Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın sevilen çifti Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in kamera arkasından muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını bugün olmayacak arkadaşlar. Bayram sebebiyle bir hafta ara veren dizimize gelecek hafta kaldığı yerden devam edecek. Tabii ben de bu zamana kadar sizler için Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.